Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle güne gidiyoruz. Şöyle bir fit check. Çok bir hani kombin olarak süslenmedim. Çünkü hani evde zaten başımızı açacağız. Eşofman giymek istiyorum daha çok. O yüzden bunu giydim. Öyle tiramisu yaptım. Zeynep de Utku da bursluluk sınavına gidiyor. Şu siteyi görmek gerçekten çok zor. Ama alıştık gibi. Neyse, Meryem'lere geldik. Şöyle bir fit check alalım hocam. Kolum var ya çöktü, ağrıdı. En azından arabayla geldim.
Yapabiliyorum anne.
ولا عمري جيت لك، انت اللي جيتني، انت ناديتني، شدتني لك وقلت اشترك لقيت.
Yemekten sonra içereceğim.
Yeşil su şurada. Şurada da sağlıklı tiramisu galiba.
Aynen şey.
Bir şey söyleyeceğim, ben kime açtım? Hayır, aileli bir çocuk, <laughs> aile geldi.
Erva evlenip mi geldi?
Utangaçlık.
Ya bu zaten çok uzun oluyor.
Asalet soyumda var abla.
Hmm.
Asalet
Fakir ruhu kıyaslanamaz. Seninle çekiyor musun şu an?
Evet.
Asla kapsayamaz. Ki ben sizin gibi değilim çapulcu. Hiçbiriniz bu güzel fiziğimi yok sayamaz. Beş olmaz.
Ne uydu çantası?
O yüzden.
Yemekteyiz de biz.
Evet, bu arada her şeyi eleştiriyoruz ha.
Kanka o zaman ben çıkayım buradan.
Puan da veriyoruz bu arada.
Kanka o zaman ben -2.
Koy, ben her şeyden yerim.
Yalnız sofraya saygımız olsun.
Gelin hanım servis ediyor.
Telefonları falan kaldırırsak.
Hadi siz koyacaksınız sanki. Ya olması gereken bu diye biliyorum. Bulaştırdınız.
Bilmiyorum diyeceksiniz Ya Siz yaptığın salataya bakın arkadaşlar ya.
Programa niye katıldınız acaba?
Sen sus. Bak tatsızlaşmaya
Bir şey söyleyeceğim. Salatama göre eleştiri almak istemiyorum.
Ya patates salatası, çoban salata gibi.
Buyurun.
Kişisel bilgiler: Kemal Yalçın, 67 doğumlu ve yırtılmış halde Yeşil izleri, yüz bölgesinde ve boyunda morluk ve ezikler.
Tamam, çatışma var. Dövülmüş.
Bence bir şey, bu bir şey yaptı.
İçki içtik hani
Kanka bu aa.
Babam o akşam herhalde... Aa, içki içtik demek.
Ben
Diyor, babası içmemiş, kanında bir şey olmadığına göre.
Gece oldukça sıradan ilerledi. İnsanlar eğleniyordu ve herhangi bir olağan dışı durum fark etmedim.
Günlük yaşamları var, alışkanlıkları var. Hakan Toros'un seyahat.
Bir şey söyleyeceğim. Bu Toros şey değil mi? Orta.
Yeniden düzenle ve doğru kelimeyi bul. Ve büyük harflerle şifreye gir. Bunu bulmamız lazım önce. Ne olduğunu.
Bu ChatGPT yazıyor.
<laughs> Mantıklı bu arada.
Doğru.
Alakalı bir şey. Gerisi tamamen.
Kurgulama.
Evet.
Kurgulama.
Ya slay ya slay.
Oh my Oh my god. Deneyelim.
Ay tutmazsa var ya. Ama mantıklı. ChatGPT olmasaydı bok bulurduk <laughs> yani. Gaza geldim ben şu an.
Raporu hazırla.
Sardı da.
Avukat olacağım falan diye.
Hukuk.
Raporu yazdıktan sonra dava sonucu.
Beni bekle.
Ancak Kemal Bey benim için sadece bir patron değil, saygı duyduğum ve sevdiğim bir insandı. Kabul etmeyin. Kemal'in en büyük düşmanı her zaman Hakan Toros olmuştur. Hakan Kemal'in ailesine zarar verdiği bir olaydan dolayı ona derin bir kin besliyordu. Serkan Demir, ortağı, eski ortağı.
Eski ortağı.
Serkan. Zaten eski ortamından bir şey yapmadık sanki.
Şimdi bunu biz mi yazacağız?
Toros ve ailesine ait belgeler. Hakan Toros'un oğlunun günlük yaşamına dair ayrıntılı notlar bulunması. Galeyana getirdiler ve Mert'le birlikte işbirliği yaptılar.
Kanka.
Çünkü
Gösterelim.
Açma sırası geldi.
Ay bu ne Türkiye?
O an. Nutuklar tutuldu. Açıyoruz.
Ali de
Evet. Kabul ediyorum. Ben Serkan Demir. Serkan demedim mi?
Evet arkadaşlar.
Kaliteli geçirdik bu arada.
Aşırı iyi şey yaptık, evet.
Yani ben çok vakit geçmiş gibi hissettim.
Evet.
Buluşmalarımızın en kalitelisi olabilir.
Evet.
Evet, katılıyorum.
Birçok şey ve her şeye yetiştik bu arada.
Evet.
Telefonda çok az vakit geçirdik.
Her şeye vaktimiz oldu.
Katılıyorum.
Telefona bakmadım bile ben yani.
Güzeldi. Evet bu arada. Meryem arada bir Twitter açtı.
Telefonda hiçbir şey yok ki.
Evet, hiçbir şey yok.
Eve geldim. Ervan annesi bıraktı bizi. Benim de evim böyle. Nacizane yuvam. Bu kadardı arkadaşlar. Görüşürüz.